Değerli misafirler, hayırlı olsun inşallah fuarımız.
Samsun 6. İnşaat Fuarı başladı. TÜYAP tarafından düzenlenen Samsun 6. İnşaat Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. Tekkeköy ilçesindeki TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi'nde 12-15 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen İnşaat Fuarı yoğun katılımla başladı. Açılış öncesi standları ziyaret eden protokol üyeleri firmalardan bilgi aldı.
Bugün gerçekten
Fuarın açılışını gerçekleştiren Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, inşaat sektörünün Türkiye'nin en büyük sektörü olduğuna dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
pandemiden sonra artık başlar tekrar faaliyetlerimize başlıyoruz. 2019'da bıraktığımız yerden bir şekilde tekrar başladık. Daha da hızlanacağız. Şimdiki tabii 89 herhalde firmamız katılımcı. Önümüzdeki yıllarda bunun katlanarak artacağını düşünüyoruz. İnşaat sektörü ne kadar lokomotif bir sektör olduğunu sizler daha iyi biliyorsunuz. Sadece inşaat yapımcıyı değil, müteahhitini ve yapımcıyı değil, herhalde bir 250 civarında sektörü yakından ilgilendiren, tetikleyen ve zincir halinde bunu çalıştıran bir sektör. Bu kadar önemli bir sektör ve ülkemizin olmazsa olmaz en büyük sektörü. Bunun yanında sadece dar kapsamında düşünmemeliyiz. Biz yurt dışına nasıl açılacağız? Neden? Çünkü açılan çok güzel firmalarımız var. Biz dünyada artık pek çok alanda, özellikle inşaat alanında ne kadar rekabet edebilir bir konumda olduğumuzu biliyoruz. Rekabette güçlü olduğumuz alanlarda ilerlemeye devam etmek durumundayız. Dar kalıplara, dar alanlarda sıkışıp kalmamızın hiçbir anlamı yok. Bir an önce dışarıya açılmak da durumundayız. İnşallah yeni ufuklar, yeni imkanlar, yeni ümitler bizi bekliyor yurt dışında da. Bu manada ben buradaki sektör temsilcilerimize özellikle çağrıda bulunmak istiyorum. Yurt dışında da yatırımlarımızı bir an önce hızlandıralım diyorum.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nihat Soğuk, İnşaat Fuarı'nı ev sahipliği yapmaktan dolayı gurur duyduklarını belirterek
Katılan tüm paydaşlarımıza umduklarını bulduğu ve istifade etmek isteyenlerin de buraya gelip gördüklerinde istifade edebildikleri bir fuarcılığın yaşanmasını arzu ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
diye konuştu.
Bugün çok heyecanlıyız, çok gururluyuz. 2 yıl aradan sonra tekrar
15 farklı ülkeden yabancı ziyaretçileri misafir edeceklerini vurgulayan TÜYAP Anadolu Fuarları Genel Müdür Yardımcısı Gökalp Gökdemir şu ifadeleri kullandı.
2019 yılından da daha büyük bir fuarla sizlerin karşısındayız. Bu bizim için hem çok heyecan verici hem çok gurur verici. Bu gururu da sizlerle paylaşıyor olmaktan ayrıca memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Bugün fuarımız 83 firmanın katılımıyla gerçekleşiyor. Katılımcılarımızın büyük çoğunluğu başta Samsun olmak üzere İstanbul, Trabzon, Ordu, Amasya, Giresun ve Sinop'tan da firmalarımız sergileme yapıyorlar. Katılımcılarımız var. Bu firmalarımız yurt içinde yaptığımız tanıtım ve pazarlama çalışmaları sonucunda Karadeniz başta olmak üzere ülkemizin 81 ilinden ziyaretçileri ağırlayacaklar. Buna ilaveten yurt dışında yaptığımız çalışmalarla Gürcistan'dan Uganda'ya kadar 15 farklı ülkeden Yabancı ziyaretçiyi ağırlayacağız. Hepsi sektör profesyonelleri ve alım heyetleridir. Umuyor ve öyle olacağını düşünüyoruz ki katılımcı firmalarımız çok önemli iş bağlantıları yapacaklar. İhracata da bir vesile olacağız diye umut ediyoruz ve öyle olacağını düşünüyoruz açıkçası. Fuarımızın şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Saygılarımla efendim.
Şeklinde konuştu.
İnşaat sektörü kendisine bağlı pek çok alt sektörün ürettiği mal ve hizmetlerle talep oluşturan bir sektördür.
Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Süleyman Hızır, inşaat sektörünün büyümenin merkezi olduğunu ifade ederek
Lokomotif etkisi bağlamında da inşaat sektörünün büyümenin merkezinde yer aldığı hepimizin bildiği bir gerçektir. Yüksek oranlı istikrarlı büyüme ve beraberinde istihdam yaratma ihtiyacı her zamankinden daha fazla olan Türkiye ekonomisi için her zamankinden daha önemli hale gelen inşaat sektörüne ilişkin olarak TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi çatısı altında 6. İnşaat Fuarı'nı gerçekleştirmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
sözlerini kullandı.
Fuarlarımızın Samsun'da yapılması bizim küçük esnafın da faydalanması demektir.
Samsun Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler, fuarların düzenlenmesinin önemine değinerek
Komşu illerimizden gelenler olmaktadır. Ne kadar çok fuar olursa esnafımız da o kadar iş yapmaktadır. Otellerimiz iş yapmaktadır. Berberlerimiz, simitçilerimiz, lokantacılarımız, taksicilerimiz, bunların hepsi faydalanmaktadır. Onun için fuarlarımızı biz de Esnaf Odaları Birliği olarak çok önemsiyoruz. Ve fuarlarımızın Samsun'da sık yapılmasından yanayız. Onun için her türlü desteği vermeye de hazırız.
diye konuştu. Samsun 6. İnşaat Fuarı 15 Mayıs tarihine kadar açık kalacak.